Simsiyah bir kedi. Kim bıraktı seni? Çok yanlış yerdesin. Şu hayvanlara bakamıyorsanız getirip sağa sola bırakmayın sana ya. Yağmurun altı. Havanın güzelliğine bak ya. Bir yağmur yağmış. Hava ne güzel yağmış ha. Evet, bugün videomuza başladık. Çok bir şey bilmiyorum bugün. İnsan mutlu da olamıyor. Dünyadaki olan biten her şey bizleri de etkiliyor. Müslüman kardeşlerimiz için elimizden gelen tek şey şu anlık sadece dua etmek. Ama her zaman da şunu da bildirmek isterim, söylemek isterim. Kendi fikrim bu tabii. Abi ben her zaman hazır ve nazırım. Nereye açtın lan kız yine, ben her gün senin şeyin temizleyeceğim lan ben senin. Ha? Hı, pisi, pisi canına susamış. O pisi de canına susamış. Kim? Nasıl korkmuş? Poniye mi hırlır? Pony de bir şey demir. Pony? Pisicine arkadaş mı oldun kız? Ha? <laughs> Ağaca mı çıktı kızım? Pony gel buraya. Gel. Tavuklarım dışarıda. İyi etmişsin ha. Sıkıntı yok. Pony buraya gel. Pony'yi getir bak da.
Bunu gel.
Hava da toprak.
Neyse sen olsa ya gel.
Gir.
Orada da onu da vereceğim.
Çık tavuğu. Tamam ben şimdi bulacağım. Ulan Pony. Bıktık oğlum. Bıktık. <laughs> Ha bayağıdır kümes her sabah ben açıyorum ya. Bir değişime gitti ha. Hayvanlar dışarıda. Yağmur yağıyor çise çise. Huzur tavan abi. Keyfimiz yerinde çok şükür. Dünkü yumurtalardan eser kalmamış. Hadi video. Bitirmiş yemişler. Şöyle devam ediyorum. Bugün yağmurlu olduğu için dışarı yem serpmeyeceğim. Islanan yemler hayvanları hasta edebilir. O yüzden biraz dikkat etmek istiyorum. Hay maşallah, hay maşallah.
Aferin çocuklar. Şu tripodu da içeri alalım. Bayağı ıslanmış. Bir tane çarpma tarpma tripodumuz var. Ondan da olacağız. Dur. Oba. <laughs> Tamam. Şu pony yine nereden çıkmış onu bir bulalım arkadaşlar. Çok iş makinesi geçir korkarız. Çıkar mıkar. Sıkıntı. Nereye deldin? Pony ben nereye deldin yine? Pony hanım şimdi bu tarafa başladı. Bu tarafı komple kapadık. Şimdi buradan delip çıkıyor. Ama tam olarak nereye deliyorsun şu an? Buraları babam kapamış. Allah Allah. Annem kapattı herhalde. Göremedim yani. Delik yok burada ya. Ha. Tamam. Yok ya burada bir şey. Tamam. Bıdık. Sen nesin la burada pisice bu. Tamam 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 dur pony burada yerler seni. Kümese kedi gelmiş. <laughs> Simsiyah bir kedi. Kim bıraktı seni? Çok yanlış yerdesin. Hayır. Oh çok korktum ha. Yok daha tutamaz. Şeye girdi ya. Oraya girdi pisik. Hayır pony. Nereden gelmiş o pislik ya? Hem de burada ne işi var? Arka tarafta simsiyah. İlk defa gördüm o kediyi bu arada. Hayır pony. Yok yakalayamaz. Yakalasa da ben alırım elinden da şey. Neyse uzaklaşalım. Pony buraya gel. Pony. <laughs> Yakalayamam. Ya arkadaşlar bak sinirlenirim, boşuna sinirlenmiyorum. Şu hayvanlara bakamıyorsanız getirip sağa sola bırakmayın. Canınızı yiyeyim, tamam ben bakırım, tamam hayvan severiz ama günahtır, hayvana günahtır. Bak ilk defa gördüm ben. Kim bilir kaç gündür benim kümeste o hayvan orada duruyor ya. Getirirler, tamam her yıl yaşıyorum ben bunu. Sadece kedi değil köpek de bırakıyorlar. Gelip şuraya kümesin etrafını doldurup gidiyorlar. Doldurup gidiyorlar. Bizim burada dersin ki barınak.
Günahtır ya. Biraz kendinize gelin ya. Hayvan bakamıyorsanız bakmayın, bir kedi bırakmak nedir? Köpeğini anlarım da. La bu kedinin hiç kimseye bir zararı yok. Kedi köpek gibi de değil yani. Bağımlı da değil bir insana. Sokak kedisi istediği gibi kendine bakabilir, bir şeyler eder. Yani bu hayvanı azıtmak nedir ya? Neyse. Sinirlerim bozuldu. O ne? Buraya gel. Yine bırakmış biri, dengesizin biri işte. Bak gönlüm ne istiyor biliyor musun? Çok param olsa da hakikaten buraya bir barınak yapsa memleketime. Gönlümden hepsini doldursam, sadece kedi köpek de ben her şeyi doldururum oraya. Baksak. Ne bileyim yani. Ama yok, neydi? Yok, o kadar gücümüz yok. Sinirlendim yine. Hazır babam. Şu sinirinden o gurk düşmüşse. Dur bakayım bir daha gurk yaptıysan senin içinden geçeceğim. Dur bakayım. Bugün sinirlendim zaten. Toplum olarak psikolojimiz bozuk. Ey yırttın. Yatmamış. Hanımefendi neredeyse. Oh, çıkıyorum. <laughs> Sinirlendim la bugün. Yağmur yağıyor. O yüzden birazcık kuru otlu, karışımlı bir şeyler vereceğim tavşanlara. Arabasını da götüreyim. Arabasını götüreyim. Kümesi temizleyeceğim o içerideki. İyi olacak. Tamam herhalde ya. Yeter yeter. Yuva da yaparlar. Heh. Bunu diğer büyük tavşanlara götüreceğim direkt. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Karap kızı camdan bakıyor. <laughs> Yağmur yağıyor, seller akıyor. Bizim pony camdan bakıyor. Ti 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 ni. Ba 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 ba. Adile büdü geldi. Hadi gidelim. <clears throat> Bismillah. Yağmur yağınca insan daha da huzurlu oluyor. Oh. İçin ferahlıyor insanın ya. Yağmurun altında oturup hayvanlarla vakit geçirmek istiyorum ama hasta olurum herhalde. Bugün tavşanlarıma kuru ot vereceğim. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Herkese kalp atamıyor olabilirim. Ben güzellerimin yanına bir geleyim. Hayvanlarımı bir açayım. Tavşanı da tavuklar gibi olsa keşke, değil mi? Ama nasıl güzel olmaz mı ya? He? Tavşanı da tavuklar gibi olsa. Ne oluyor la konuya yine ya?
Heh. Keşke tavşanlar da tavuklar gibi olsa. Sabahlar dışarı salsam otlansınlar aşağı, akşama kadar içeri gelseler. Ama yok. Vizirler. Bunlar dışarı bıraksa pır. <laughs> Gelirler, yuvalarını biliyorlar. Daha önce tavşan besledim ama çok eşeledikleri için dışarıda güzel bir tünel kazdıkları an bunlar yok. Daha bulamayız. Seviyorum sizi. Bugün biraz kuru ot getirdim ama olsun. Canımız sağ olsun değil mi? Karnınız doyar bugün sizin. Çok güzel. Maşallah. <laughs> Suyla oynuyor bizimkisi. Oyna. Canım benim. Bucuk. Seviyorum bu tavşancıkları ya. Yağmur size yarıyor değil mi? Hadi bir de. En çok siz seviyorsunuz yağmuru değil mi? Hadi bismillah. Ah hayvancıklarım ah. Sizlere ben neler yaparım neler. Rabbim nasip eder mi bilmiyorum. Elbet bir gün inşallah. Sabredeceğiz, bekleyeceğiz. Bir gün param bol olursa şato yapacağım size, şato. <laughs> Keklikleri güvercin zannedenler var arkadaşlar. <laughs> Geçen de sosyal medyada gördüm de <laughs> bana kızıyor, tamam mı adamın biri? Şey yazmış. Ya arkadaşım he sen hayvan seversin de hayvanseverlik ele mi olur, o güvercinler oraya kapatmışsın, dışarıda bırakmıyorsun. Bu hayvanseverlik mi? Diye eklemiş. <laughs> Bir, o güvercin değil onlar, keklik. İki, ben açıklamasını yapmıştım. Ben hayvanları içeride hapsetme peşinde değilim. Tamam haydi bırakalım keklikleri. Kaç gün yaşayacaklar? Hadi bırakalım bıldırcınları. Kaç gün yaşayacaklar? Bunlar kafes kuşu. Kafesten de mutlular arkadaşlar. Keyifler yerinde, emin olun dışarıdan daha güvendeler. Çünkü elimizle büyüttük. Ve biz hayvan beslerken kendimizden alıp onlara veriyoruz. Onlar iyi olsun, mutlu olsun ki biz de mutlu olalım. Söylemek istedim sadece. Hava yağmurlu olduğu için sürünün büyük bir bölümü kümes içerisinde takılıyor. Evet. Dışarıda yağmurun altında takılan sürü üyeleri de var. Ama az. Buraya baksana. <laughs> Canlarım benim. Hadi büdü. Hadi büdü. İsimlerini biliyor Hadi ile Büdü bu arada. Tepki veriyorlar. Hadi büdü. <laughs> Tamam, siz de karnınızı doyuracağım. Şu an yem istiyorlar. Sürünün karşı kümes tarafına baksanıza. Hay maşallah maşallah. Bugün yağmurlu hava. O yüzden dışarıda pek video çekemeyeceğim. İçeride çekeriz artık duruma göre.
<laughs> Az bir şey oldu da. Hayır, kurtardı. Bizim küp şeker tora takıldı. Tam yanına gidecektim şimdi. Kurtuldu. <laughs> Şöyle bir kümesimi görün. Tamam. Şimdi yemlerini yedirelim. Öbür işlerimizi de yaparız. Bir de bugün sizlere bir şey daha söyleyeceğim. Bir bakayım şöyle. Şuradan daha iyi görünür. <laughs> Acıkmışlar ha. <laughs> Bayağı acıkmışsınız hem de. Afiyet olsun. Of mübarekler. Elimi de yiyin. Ha, elimi de yiyin.
Bulamıyorum ki. Hah, buldum. Bizim kaba sakalın aynısını şimdi o tavuk bir de horoz versiyonu var. Tam arkasında da horozu var bak. Bu tavuğu, arkadaki de horozu. İkisi de aynı. Aynı annenin çocukları, babanın ya da. Bak bu daha büyümemiş, küçük kalmış. Ama horoz. Bu büyümüş, tavuk oldu. Kendisine bugün sürprizimiz var. <laughs> Aa, cıbıla da bilezik taksak iyi olur. Pardon. Portakala da bilezik taksak çok iyi olur. Birkaç tanesini yakalayıp böyle bilezikleyelim. Bugünkü işim bu. Hadi bismillah. Nasıl kandıracağız peki? Yemle tabii ki. Hadi başlayalım mı? Portakal. Portakal. Kuzum. Portakala bilezik takacağım da. Yağmur da nasıl arttı? Payı başardı. Portakalımız bir sultan kırması. Yani sultanlık var. Bizim Brahma geni var bunda bir de azıcık. Tokyo'dan çıkma bir tavuk kendisi. Ama çok tatlı değil mi? Hem kel hem kürklü. Anca açıklık kurtaracak seni. Bir tane de pembe takalım. Dur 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 dur. Bir tane de pembe takayım. Kucu. Olmaz mı?
Aha. Canım. Balım çok yakıştı la. Yakışmadı mı arkadaş? Çok yakıştı. Hadi git bakayım. Çok tatlı oldu ha. Şimdi bizim şey nerede? Ya ben bu işi biliyorum. Bak bak bak. Çok yakıştı maşallah maşallah. Arkadaş kayboldu bizim şey ya. Bulamıyor. Göz gezdirip yerini bulalım. Sonra da yakalayalım. <laughs> Ula beni mi duydun? Burada değil. Burada da değil. Ha, buradaymış. Yeri de kötü hayvanımızın. Tamam. Onu da burada yakalarız o zaman. Hay senin ha. İzabelli goril misin nesi de. Şöyle yem atayım oraya. Çıksınlar, ben de orada yakalayayım. Sakalın karakterine uygun olarak mor ve beyaz tercih etmeyi düşündüm. Mor biraz daha bana sert bir karakter geliyor. Ve biraz da uysal, sakin bir karakter kaba sakal. O yüzden onu tercih ettim. Şimdi onu yakalayacağız. Ve bilezikleyeceğiz. Yes, yes, yes. Kız tanımadın beni. Ha? <laughs> Tanımış, tanımış. Dur. Maske takınca beni tanımıyor tavuklar. Bu sefer kaçışmaya başlıyorlar. Şimdi tanıdı beni. Daha da iyi, sakinleşti. Kabasakal niye kabasakal diyoruz? Bir bakın ya. Bir bakın tipine. Şuradaki tüy yoğunluğunu görüyor musun? Aslında kel kendisi. Bir akbabaya falan benziyor. Bak bak. Maşallah maşallah. Konuşmaya da çıkmış. Çok tatlı. Bunun konuşması ve mırıldaması içinde genetiğinde bir Brahma olduğunu kanıtlıyor. Aynen. Aynı Brahmalar gibi konuşuyor çünkü. Sen akbaba mı olacaksın büyüdüğünde? Tam bir akbaba, bir şahin tipi var. Bir kartal tipi var sıfatında. Akçı yiyeyim seni, akçı yiyeyim seni. Maşallah, maşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Size şahinimi göstereyim. Kartalımı göstereyim. Paçalarını sevdirim. Bak paçalara bak, paçalara bak. Paçası da var. Brakel deseni var. Şöyle desenine bakın. Brakel'den de birazcık çarpmış. Güzel bir hayvan arkadaşlar. İnşallah sürümde gelen yıl. Çok uysalsın sen. Sen çok sakinsin. Gerçekten arkadaşlar o kadar sakin ki. Kalbi hızlı bile atmıyor. Ve tamamen bana teslim olmuş durumda. Çok da yumuşak tüyleri var. Hanımefendinin hemen bileziklerini takalım ve taburcu edelim. Böyle hem bilezik takalım iyi hayvanlar hem de inceleyelim sizlerle birlikte. Şöyle. Bir. Öbür ayağına da yat. Doy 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 doy. Bir şey yapmıyorum ki ama. Bir şey yapmıyorum ki kızı. Hı. Hı. Bak çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu sen. Olmadın mı? Bak bak. Bir de bir kontrol de yapalım almışken. Hı. Hı, temiz hayvan. Bırakabiliriz. Biraz koyu. Keşke var ya buna kırmızı takaymışım daha iyi olurmuş da. Çok belli olmadı. Mor karakteri beyaz falan yok. Hiç oturmadı. Buna var ya kırmızı beyaz veya da kırmızı yeşil olabilirmiş de. Neyse. Canımız sağ olsun yeter ya. Ayağında bilezik olsun yeter. <laughs> Şimdi başka takacağım bir hayvan yok. Sürüde şu an zaten bir şey kalmadı. Videomuzu da çektik. Hava yağmurlu. Biraz kafa dinlemek istiyorum. Hindim bile geldi. Yanık bile burada. Yanık. Yanık seni tutanlar var yanık. Ne demişler dün biliyor musun yanık? Demişler ki yanığa kızana kadar yanına 2-3 tane cariye al bak nasıl binirsin. <laughs> Arkadaşlar araba mı la bu? Neyse. Canınızı yerem. Hayvanlarımız şöyle şuraya toplandı. Yağmur yağıyor. Çok zevkli. Çok huzur verici bir ortamdayım şu an. Rabbim hepinize nasip eylesin bu ortamı. Hayvanlarla yan yanayken yağmur yağışını izlemek kadar insana zevk veren başka bir şey yok. Uzun zaman olmuş. Buyurun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay. Bugün çok da bir şey yapamadım, kusura bakmayın. Yine de elimizden geleni yaptık.